Bu videoda tabana iki yönden eğik kesilmiş piramidin açınımını ikinci yöntemle çizeceğim. Parçayı yüzeylerine ayırmak için explode komutunu vereceğim. X yazıp Enter'a basıyorum. Parçayı seçip sağ tıklıyorum. Yüzeyi buraya yanaştırmak için align komutunu kullanacağım. Al yazıp Enter'a basıyorum. Buradaki yüzeyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Yüzeyin sol tarafı buradaki çizimin soluna, sağ tarafı da sağına gelecek. Tam orta noktası da buraya gelecek. Böylece yüzey buraya yatırılmış oldu. Üstten baktığımızda böyle görünüyor. Yan yüzeyler tamam. Şimdi üst yüzeyi taşıyacağım. AL2 yüzeyi seçtim. Sol tarafı buraya, sağ tarafı buraya. Karşısındaki kenarın orta noktası buraya gelecek. Bu köşe buraya gelecek. Bu köşe de buraya. Sağ tıklıyorum. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Sağ tıklıyorum. Clipboard, paste. Bunu seçiyorum. Katmanını değiştiriyorum. Rengini de değiştireceğim. Bu komutu seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Bu noktadan buraya taşıyorum. Evet, görüldüğü gibi önceki çizimle aynı oldu. Birbirinden bir farkı yok. Evet, bu videoda ikinci yöntemle kesik piramidin açınımını çizmiş olduk.